Şimdi ekrana <clears throat> bazı görüntüler gelecek efendim. Bu görüntüleri bir izleyelim önce. Duran'a sorularım olacak. Çünkü Duran 2021'de Aralık ayında dördüncü kez evlenmek istedi. İlk üç evliliği var, onlarla ilgili hikayeleri zaten var ama özellikle üçüncü evliliğiyle ilgili dördüncü kez bu işe kalkıştığında olayların böyle gelişeceğinden haberi yoktu. Şimdi bu görüntülerde bir kadın ve bir erkek göreceksiniz. Ellerinde valizler ve eşyalar. Bakın, senin evin şurası değil mi?
Hayır hocam, benim evim karşı taraftaki büyük ev.
Karşı taraf. Bunlar şimdi eve mi giriyorlar?
Bunlar bayanı getiren şahıslar.
Şu an senin evine doğru mu yürüyorlar?
Hayır, bunlar şu anda bayanı bana teslim ettiler ve şu anda evimden çıkıp gidiyorlar.
Ha, Aralık'ın 21'i mi bu?
Evet.
21 Aralık.
Evet.
Nereden getirdi bu şahıs bu kızı?
Öndeki şahıs
Hangi ilden getirdi?
Muş'tan geldi.
Ha.
Yanındaki zayıf olan Ümit şahısı da yaşadığım şehirdeki bir mahallede yaşıyor.
Şu öndeki erkek olan senin bir tanıdığın bu, şu adam.
Evet, Muş'tan geldi. Hayır. Arkadaki tanıdığım Ümit o.
Bu arkadaki. Bu Ümit bu.
Öndeki de Zeki.
Öndeki de Zeki, bu Muş'tan gelen adam.
Evet.
Sonra 23 Aralık'a geliyoruz. Kadını getirdiler. Dördüncü eş olarak. Fakat 21'inde geldi. Bu da 23 Aralık.
Evet.
2 gün sonra Duran'ın evinden valizle ne taşıyor bu kadın?
Ayın 21'inde geldiğinde sadece bir el çantasıyla geldi.
Hı.
Ayın 22'si öğlenleyin saat 1'de kendisini alışverişe götürdüm. Kılık kıyafetini, yüzüğünü, küpesini, bütün ihtiyaçlarını aldım. Evime geçtikten sonra da ayın 23'ü 1'e 20 kala ben evi bıraktım, çarşıya gittim. İşim gereği, işlerim vardı. 1'i 20 geçe, pardon 12'ye 20 kala ben çıktım. 1'e 20 geçe evdeki annem Navruz Zengin bana telefon açtı. Dedi ki oğlum dedi, Hasret dedi, evden dedi gitmiş dedi, derhal eve gel dedi. Dedim tamam anne ben geliyorum dedim. Önce otogarı kontrol ettim, oradan da eve geçtim. Koya dedim otogardan gider bu dedim. Otogara varmamış. Nasıl gittiğini de bilmiyorum kendisinin. Ondan sonra da tabii ki eve vardıktan sonra evimdeki kendisine aldığım bütün eşyaları, yüzüğünü, küpesini.
Bu gidiş görüntüsü mü? Bu gidiş görüntüsü mü?
Evet. Ama içinde cep telefonumla
Şimdi bilgisayarın.
kızımın cep telefonu, benim cep telefonum ve Dizüstü bilgisayarımı alıp gitti.
Bir de tabii takı dedin, kıyafet dedin.
Onları da aldı.
Evde bir nakit para var mıydı?
Vardı.
Ne kadar?
Kendi evimde işte toplam masraf 50 milyar şu anda bir kaybım var.
Hayır, evdeki nakit para varsa onu da alıp gitti mi?
Gitti. 10 milyara yakın bir.
10 bin lira da para vardı evde. Şimdi bu olay direkt olarak bir kere şu anda hırsızlık, doğru mu?
Doğru.
21 Aralık 2021'de öncesinde bir arkadaşı diyor ki boşandın sen, 6 yılda geçti aradan, artık senin bir bekarlığına son verelim. Sana doğudan, Güneydoğu'dan ya da bir yer neyse bir kız getirelim diyor. Ve Duran, sen bu kızı hiç görmedin.
Evet. Hayır.
Senin bu Ümit dediğin tanıdığın kişi buldu bunu.
Evet. O buldu, o getirdi.
Ve o buldu. Kalktı Muş'a mı gitti getirmek için?
Hayır. Benden önce 3,5 milyar para aldı.
3500 lira para aldı.
Evet. Kendi annemin yanında parayı teslim ettim. Dedi ki 5-6 kişi gelecek. Dedi Muş'tan dedi. Kızın dedi ailesi, abisi, annesi, akrabalarını saydı. Dedim tamam dedim.
Yol masrafı filan dedi.
Evet, yol masrafı diyerekten benden 3500 lira parayı aldı Ümit.
Evet.
Ondan sonra da kendisi bunlara havale ettiğini söylüyor. Ve ayın 21'inde gele gele Hasret'le Zeki geldi.
Göya abisiymiş, öyle tanıştırıyor sana.
He, sözde abisi diye biz biliyoruz.
Ama değildir muhtemelen.
Evet. Ondan sonra da Ümit geldi. Üçü birden geldi. Tabii ki bana dediler yaşı 32. Hiç evlenmemiş dediler.
Sen kaç yaşındasın Duran?
Ben 42 yaşındayım.
42. Evet.
32 yaşında olduğunu ve hiç evlenmediğini söylediler. Biz de tamam dedik. Dedim hatta da Ümit'e bunları getirmeden evvel de ben bir hafta 10 gün evvel de bu kız tarafıyla görüştüm telefonda. Hatta görüşmemin de Ümit'in cep telefonuyla görüştüm. Dedim ki Ümit dedim.
Kim? Sözde kız tarafı kim? Anne mi, baba mı? Kim?
Ümit kız tarafında Metin'le ve Hasret'le görüştü.
Hı. Metin kimmiş sözde?
Metin Hasret'in kardeşi olduğunu söyledi o gün. Hasret söyledi.
Hı.
Ve o gün ben konuştuğumda dedim ki bu iş olacaksa dedim 3 gün ya da 5 günlüğüne dedim olmasın. Bak dedim çevremizdeki dedim insanlarda ve haberlerde şurada burada görüyoruz vesaire. 3 gün geliyor 5 gün sonra kaçıp gidiyor.
Bunu da bile bile, bunu da bile bile.
Bunu bile bile
Allah iyiliğini versin senin Duran.
Serap Hanım, ben açık konuşayım. Ben tekrar bir yuvam olsun da benim de bir huzurum olsun. Ha, şu anda huzurum var şükür. Ben de bir aile, bir tekrar baba olayım diyerekten, ben de toplum içine karışayım diyerekten görmediğim, bilmediğim, ümide güvenerek, ümidin sözlerine güvenerek ve hasrete güvenerek, Metin'e güvenerek, Zeki'ye güvenerek bir şahıs daha var.
Zekiye.
Bunun adı Hasan. Hasan'a güvenerek dediler ki bana bu iş olacaksa dediler, dedim tamam, mezara kadar 3 gün 5 gün olmayacak. Seni biz yolda bırakmayacağız dediler. Ben de dedim ki öyleyse dedim bana dedim bakın dedim böyle bir ümit veriyorsanız dedim ben de dedim bu işe varım.
Hı.
Ha. Ama dedim bana kalkıp da 3 gün 5 gün sonra gidecekse ben milletin içinde rezil kepaze olduktan sonra bunu bir anlamı yok dedim.
Hı.
Olmayacak dediler. Tamam o zaman gelin dedim.
Ama sen Hasret'i hiç yani görüntülü de konuşturmadılar seni.
Görmedim. Hayır. Hatta şunu da söyleyeyim Serap Hanım. Cep telefonumda Ümit dediğim şahısla dilim demiyor, Facebook'tan
Facebook'tan evet.
yazışmalarımızda
Hı.
dedim ki Ümit dedim, bayanın dedim resmi bana gelsin, benim resmim ona gitsin dedim.
Ha. Evet doğru.
Ha, ben dedim kızı beğenecek miyim? O beni beğenecek mi?
Hı.
Dedi ki seni dedi beğendi dedi o şahıs dedi. Kız dedi seni beğendi dedi, bu işe okey dedi dedi.
Nereden görmüş seni?
Benim profil resmimi Ümit onlara göndermiş.
Onunkini niye sana göstermiyorlar?
Ha, ben dedim ki Ümit'e, Ümit dedim. Bak dedim bu işe gireceksek karşı taraftakinin birinin resmini göreyim.
Hı.
Hayır, sırf resimle de olur mu bir konuşmadan etmeden hani nedir kafa yapısı?
Kimdir, necidir? Ama hiçbir zaman göstermediler. Bu dedi dalga geçmeye gelir dediler. Ve ben baskı yaptığım sürece de olmaz dediler.
Peki.
Ben de tamam o zaman gelsin göreyim dedim.
Dur, peki Duran, sen diyorsun ya Ümit'e 3500 lira verdim.
Evet.
Göya ailece geleceklerdi. O da onlara havale yapmış.
Evet, iki kişi. Evet.
Sana getirdi mi havale yaptığı şeyi, dekontu getirdi mi? Bak işte ben bu parayı onlara gönderdim diye.
Onlara Ümit'i hiçbirini göstermedi Serap Hanım.
Sen sordun mu? Hani göz belgelerin diye.
Onu şu şekilde bana ifade etti Ümit. Dedi ki benim dedi biraderimin dedi internet dedi bankacılık üzerinden dedi Ben dedi bunlara dedi parayı havale ettim dedi.
Olsun. İnternet üzerinden de yapsan dekont çıkıyor.
Bir şey veriyor tabii.
Ona basıyorsun, bir tane dekont çıkıyor oradan.
Göstermedi. Tamam, göstermedi.
Göstermedi. Yani o 3500 liranın 5 kişi geleceklerdi. Zaten 2 kişi geldiler.
Evet.
Bir Zeki dedi abim diye tanıştırdı. Bir de Hasret geldi.
Evet.
Ümit zaten senin yanında oralarda.
Evet. Benim yaşadığım yerde.
Peki sen de hiç görmediğin kadını aldın getirdin. Şeyleri de biliyorsun. Diyorsun ki olayları geliyorlar 3 gün sonra gidiyorlar. Bak televizyonlarda da var. Ama geldi ve sen gittin alışverişte yaptın ona. Evdeki nakit paranın yerini biliyor. Ya nasıl güvendin peki 2 günde?
Benim en çok,
21'inde geldi, 23'ünde kadın elinde çanta, içinde bilgisayar, telefonlar, 10 bin lira para, yüzük falan aldın mı?
evet, yüzük küpe aldım.
Altın falan. Onları da koyuyor, üst başı da koyuyor.
10 milyar, affedersiniz, 10 milyar para derken şunu açıklayayım. Bir tane Cumhuriyet altını, iki tane çeyrek altını. Miktarı 10 milyardı. Onları alıp gitti.
10 bin liraydı.
Evet.
Onları da alıp gitti.
Evet.
Otogardan gitmediklerine göre sen bilmiyorsun ama belki de o Zeki ile hani Muş'tan diyorlar ya geldi. Muş'tan geldiğini nereden biliyoruz? Emin miyiz?
Ben sordum Hasret'e, dedim ki Hasret dedim buraya kadar neyle geldik dedim.
Heh, o arabayı bir yere park ettiler. O araba zaten orada duruyordu.
Evet.
Bunlar arabayla gittiler zaten. Otogara falan gitmediler. Öyle bir şey bırakmak istemiyorlar arkalarında. Delil bırakmak istemiyorlar bir. İki, <laughs> madem bunlar kendi araçlarıyla geleceklerdi de seninki niye Ümit onlara ben yol parası gönderiyorum dedi. Gelince benzin parasını verirdi mesela. Bu Ümit de bunun içinde olabilir bak. Söyleyeyim sana, bu işin içinde o. Yani tabii ki o aracılık etti ama bir taraftan o da bir para almış, atmış cebine. Ümit daha önce kimseye böyle eş buldu mu?
Kendi ağzının ifadesiyle şahidim birebir. Köylerin ismini söyleyeyim.
Söyleme, boş ver.
Tamam. İki tanesinin, iki tane köye yani mahallemize bayan getirdiğini söyledi.
Konya'nın köy.
Birinin kaldığını biliyorum. İkinci bayanın da Mardin mi Ağrı mı tarafına gidip de 15 gün sonra kocasını bırakıp gittiğini biliyorum. 100 milyar para gittiğini biliyorum.
Bu çete bunlar biliyorsun ve sen de bu çetenin içine düştüğünü farkında mısın?
Bunları ben bunları bu 100 milyar paranın gittiğini Hasret gittikten sonra Ümit'ten öğrendim. Ümit'e de ben bu kadar güvenmemin sebebi şu Serap Hanım.
Ben bundan 6 sene evvel, 6 sene evvel yine böyle bir işe kalkıştım.
Bir virgül koy, lafını unutma. Araya gideceğim. Dönüşte devam edeceğiz. 6 sene önce böyle bir işe yine kalkıştım dedi. Orada kaldık efendim. İlahi Abdullah diyor ki karımın mesajlarında bir şey yoktu ki diyor. Adamlar diyor gül atıyor, işte gülücük atıyor, kalp atıyor diyor. Daha ne olsun Abdullah? Daha ne olsun?
Yani hani daha ötesi.
Abdullah bugün burada olacak yine ve Abdullah karısıyla ilgili inanılmaz şeyler duyacak efendim. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi Duran Zengin gerçekten bir mağdur. Hem de bile bile bazıları diyor ki biz bilmiyorduk böyle olacağını. Gittik, bize bir kız verdiler, gel getirdik, kız bizi soydu gitti. Ama Duran sanki başına gelecekleri hissetmiş gibi, ya bu sağda solda duyuyorum böyle işte aldatılıyor, kandırılıyor insanlar. Ben o tuzağa düşmeyeyim sakın diye de karşı tarafa söylüyor. Buna rağmen herhalde basiretin bağlandı senin. Yoksa Konya'da kaç yıldır, 6 yıldır eşinden boşanmışsın. Konya'da evlenecek kadın mı yok, kız mı yok, değil mi?
Doğru işte Serap Hanım da ben bu ümidi 6 sene evvel
Heh.
en son orada kalmıştım.
Evet.
Yine bu ümit kız getirme için benden bir 400 milyon yol parası aldı. 2 ay sonra tuttu parasını geri verdi. Şimdi orada bana 2 ay sonra 400 milyon paramı verdi, cebime koydu.
Ha. Getiremedim dedi.
Ha, ben de bu 400 milyon parayı cebime aldıktan sonra dedim ki Ümit dedim getireceksen dedim bu sonuncuda 3 gün 5 gün sonra gitmesin abi. Bak toplum içine çıkacağım yapma dedim. Abi kefilim benim, her şeyim benim dedi. Ben ne dedim abi o zaman dedim her şeyim senin sen dedim. Buyur dedim çıkalım dedim. Çıktım. Tabii ki bunlara şikayetçi de oldum. İşte şikayetini çek, paranı hemen şimdi yatırayım.
Ha, ha.
Yani ben bu konuları şimdi buradayken söyleyeyim Serap Hanım.
Ha.
Ondan sonra işte senin 25 milyar paran hazır. Cep telefonun ikisi hazır, laptopun hazır. Kılık kıyafetin, valizin hazır. Sana biz hemen derhal şikayetini çektiğine paranı vereceğiz.
Ama şikayetini çek.
Ben de evet önce şikayeti alacağım karakoldan. Ben de dedim ki açık sözlüyüm. Elime ne verdiniz ki dedim ben ne iş göreyim.
Hı.
Ellerimin ikisi de boş dedim.
Hı.
Bana bir şey verin ki, bana bir senet, sepet verin, delil verin, elimde tutacak bir şeyim olsun dedim.
O da yok.
O da yok.
Bir ay geçmiş aradan. Niye göndermiyorlar hala madem?
Ondan sonra tabii ki bu Hasret Hanım gittiğinde bir hafta müsaade et. 3 gün var. Alo işte cenazemiz var, bir hafta daha müsaade et. Ondan sonra kalkıyorlar diyorlar ayın biriyle. İkisi senin paranı ödeyeceğiz. İşte sana Muş'tan bir tane bir kız var, onu getireceğiz.
Tövbe tövbe.
İşte zaman geçsin, deliller kaybolsun.
Vaatler çoğalıyor.
Tabii tabii.
Hocam şimdi vaatler çoğaldığı gibi bir de gün uzamaya gidiyor. Buraya gelmeme 2 gün kala bugünle beraber sayıyorum. Çarşamba günü Ümit dediğimiz şahıs bizzat benim ailemi, ailem dediğim kişi annemi tehdit etti.
Hı. Ne diye? Bu işin peşini bırak.
Evet. Ha, tehdit etmesinin sebebi şu.
Aa.
Yaşadığın şehirden ya sen gideceksin ya da ben gideceğim.
Yok ya.
Evet.
Allah Allah. Sanki sen onu
Bana da kalktı dedi ki,
Evet.
dolandırdın. Sanki sen onu kandırdın. Seni evlendireceğim, kız getireceğim diye. Duran bir şeyler soracağım.
evet hocam.
Bu kamera senin evinin niye var bu kamera? Güvenlik kamerası sen mi koydun bunu buraya?
Hocam, Serap Hanım, ben hayvanı kanatlı veya da büyükbaş ya da küçükbaş hayvanları seven ve beslemesini, yetiştirmesini seven bir insanım.
Hı.
Kapımda ki tavuklarım vardı, gülüklerim vardı, hindi diyeyim bir diğer diliyle. Yumurtaları kayboluyordu.
Kim çalıyor falan diye merak ettin sen.
Ha, şimdi evdeki bu yumurtaların kaybolması beni biraz rahatsız ediyordu. Ben böyle şeylere yani canım sıkılan bir insanım. Dedim ki, dedim böyle olmuyor dedim. Eve bir güvenlik kamerası koyayım.
Kaç sene önce koydun bunu?
Eniştem taktı.
Ne kadar? Ne zaman taktı?
Eniştem dedim, 4 sene mi diyeyim?
Ha, şimdi oraya geleceğim. Bir dakika.
Evet hocam.
Bu Hasret ve o Zeki ve Ümit senin evinin burada kamera olduğunu biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Güzel.
Evet.
Söylemem.
Bilmiyorlar.
Ama Hasret'e söyledim.
Hey.
Çarşamba günü söyledim Hasret'e.
Geldikten bir gün sonra.
Evet. Kılık kıyafetini, altınlarını aldığım gün söyledim. Dedi ki, bu dedim abi ışık ne dedi. Dedim ya dedim sorma dedim ya. Evin arka tarafını dedim. Evimin arka tarafında bir ufak bir yer var. O tarafa dedim, tavuklarımı dedim gözetlemek için dedim 2-3 tane kamera var dedim. Hepsi bu dedim.
Ama arkayı, önü söylemedin.
Arkayı, önü söylemem. Önü söylemem. Ha, benim bir güzel bir huyum daha varsa bunları hepsini ben bu kameraya güveniyordum. Ve güvenmekte mecburiyetindeydim. Annem dedi ki bana, Canı sağ olasın annem. Oğlum şu telefonu çıkart da bir yan yana çek dedi.
Fotoğraf dedi.
Çek dedi. Ben de tuttum. Herkes bir hata yapar. Kimse dört dörtlük değil. Ben içerideki kameraya güvendim. Ve bu kameranın görüntülerini de polis karakoluna kadar çıkarttım.
Güzel.
Ha, şikayetini de yaptım.
Güzel.
Gereken makamlara da gittim. Ve bu saatten sonra da her yola gitmeye razıyım. Ama Ümit diyor ki Serap Hanım, seni gördüğüm yerde çat küt döveceğim diyor.
Ha. Ya sen gideceksin. Bak sen. Ha.
Ha, ben de dedim ki bir saat sonra dedim geliyorum kardeşim dedim.
Ha.
İstediğin yere dedim, ben bir Allah'tan korkuyorum dedim.
Sen ne oldu? Ne oldu senin kolu?
Bu iş kazası.
Hı, geçmiş olsun.
Ha, ben istediğin yere geliyorum bir saat sonra dedim, çarşıya çıkacağım dedim. İstediğin yere gelirim dedim.
Duran, sen bu kız geldi ya Ümit, abisi, göya abisi bu işte Hasret.
Evet.
Sen bu kızı görünce beğendin mi? Hani bir de dedin ya göreyim bakayım beğenecek miyim?
Şimdi
Beğendin mi?
hocam ben şöyle görünüşüne baktım, dedim ki benim en çok aldandığım noktanın %99'u şu. Kötü niyet aramasınlar. Buraya bir kırmızı kalemle çizgi karalayayım ki herkes benim anam bacımdır. Edepli, terbiyeli, namuslu, saygılı.
Saygılı
O yörenin insanların da böyle bir nankörlük, böyle bir insan olmaz diye ben bu doğunun tarafındaki bayanlara yöneldim.
düşündün. Şimdi genelleme yapmakta haklısın.
Ha.
Ama kötü, dolandırıcı, işte böyle art niyetli insanlar her yörede var maalesef.
Hem her yörede vardır hem de doğudan geldiğine malum.
Ha bir de o da bakalım Muş'tan mı geldi?
Ha, yani kim bilir nereden geliyor. Adının Hasret olduğu bile ne
Vallahi onu Serap Hanım şimdi şöyle
Kızın
biliriz yani.
söyleyeceğim.
kimliğini gördün mü?
Serap Hanım, ben bu hanımefendiyi bıraktığım günden tuttum çarşamba, perşembe günü sabah saat 9'a kadar dedim ki kimliğini ver dedim.
Hı.
Senin resmi nikah işlemlerini hazırlayayım ki bunları dedim, annen de dedim 15 gün sonra gelecek dedim. Geldiğinde dedim hiç beklemezdik, 2 dakikada gideriz, imzasını atarız. Evlilik işi biter dedim.
Kimlik verdi mi?
Vermedi. Bunun abisi Zeki, söylemek.
O verdi mi kimliğini?
O da vermedi. Ben ikide bir Zeki'yi arıyorum. Zeki alıyor kardeşim, vermiyor kimliğini. Ya sen işte onun gönlünü yap, altını bilerzini, yüzüğünü al. Telefon kesilmiyor bu konuda. Serap Hanım. Ondan sonra Ümit dediğim şahısı. Ümit dedim kardeşim dedim, bak dedim. Ya güzel kardeşim ben bu kadını getirdim, tamam sen getirdin. Mutluyum, ağzımın huzuru yerinde. Sevinçliyim. Ama bu kadın bana kimliğini vermiyor kardeşim. Bu cin mi, kör mü, topal mı?
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Adı Hasret mi?
Tabii.
Ha, Ümit'e de bu bilgiyi verdim.
Nereli? Gel.
Hatta bu hanımefendiyi götürdüm. İsim vermeyeceğim yani bir mağazaya götürdüm. Kılık kıyafetini aldığım dakika cep telefonumu çıkarttım. Ümit dedim ben şu yerdeyim dedim, sen de gel dedim. Geldi. Dışarıya çıktım. Annemle bu hanımefendiyi oraya bıraktım. Dedim Ümit oğlum bu adam dedim bu kadın bana kimlik vermiyor. Bak 3 gün 5 gün sonra kaçar gider.
Ama sen de bir taraftan alışveriş yapmaya devam ediyorsun be
Ama
Ben bastırıyorum.
kardeşim.
Duran Bey herhalde biraz çekici bir hanım ki ben görmedim şeyini. Bu kadar hani alışverişinizi de yaptınız kimlik vermediği halde, hani bir şeyinizi bilmediğiniz halde.
Nasıl
Ya
Biraz çekici geldi
güvenme?
hocam ben en çok güvendiğim kişi Allah üst yanımda Ümit'e güveniyorum.
size herhalde.
Ümit dedi ki, Ümit annemin dedi, akrabasının kızı dedi. Bir de 400 milyon ben parayı bundan 6 sene evvel geri aldığımda. Ha, kefilim dedi. 3 gün 5 gün 10 gün sonra gitmeyecek dedi. Bak Ümit kardeşim, kurban olduğum kardeşim. Toplum içine çıkacağım. Burada benim eşim dostum da var, düşmanım da var. Bunların içinde ben çıkacağım. Rezil kepaze olmayayım. Ya işte 3'ü de 5 oldu. Ya 5'i de 10 oldu diyecekler. Bunu ifade edecek bizim bu yörenin halkı dedim. Yok dedi öyle bir şey olmayacak dedi. Dedim tamam öyleyse dedim Ümit dedim. Hatta da şu kelimeyi de konuştu. Dedi ki Zeki dediğim şahıs dedi sen dedi onun dedi kılık kıyafetini altınlarını al dedi. Çarşamba günü akşam saat 7'ye kadar telefonlarım susmuyor. Gittiği günden beri salı Evet.
Onlar daha çok altın beklediler biliyorsun. Bilezikler, kolyeler, yüzükler beklediler.
Evet. Evet.
Baktı ki sen 2 cumhuriyet, 2 çeyrek dedin galiba.
Evet. Bir nişan yüzüğü, bir küpe.
Onları aldın. Ha, o kadar baktılar ki daha fazlası gelmiyor nikahtan önce. Bunlar çünkü genelde nikah kıyılmasın diye biraz oyalıyorlar. Bunları alıp gidiyorlar. Ne yaptı o zaman da? Telefonları, dizüstü bilgisayarını aldı. Zaten aldığın altınlarda 2 günde kar, yani bir iki günün karı.
Tabii. Taş atıp kolu yorulmadı ki.
Ha, bravo. Ondan sonra o araçta zaten bir yerde şeydi. Bu kamerayı koymanın sebebi 4 sene önce koymuşsunuz ya, hem hayvanları gözetlemek hem de sen 3. evliliğinde büyük bir sadakatsizlik yaşamışsın.
Evet.
Evin içinde bir de dışında tuvalet var. Karın tuvalete gidiyorum diye dışarı çıkmış.
Evet.
Sonra sen onun hareketlerinden şüpheleniyorsun. Evden çıkıyorsun, sen de gidiyorsun, bakıyorsun orada bir adam var.
Evet.
Sen bu adamla beraber karını kapının önüne koyuyorsun. O zaman da kızın 2,5 yaşında, değil mi?
Evet, doğru. Evet. Kızım 2,5 yaşında.
Sen 11 yaşına kadar da kızına da bakıyorsun.
Evet.
Şu anda kızın annesinin yanında.
Evet.
Yani bu kameranın sebebi bir de biraz da o mu? O ihanet sebebiyle değil.
Hayır. Hayır. Şimdi buraya
Ha. İtiraz.
İftira etmeye, garamet etmeye, yalan söylemeye gelmedim. Benim evimden rica etsem kameracı abimden kamerayı şu şekilde doğru çevirebilir misiniz? Yukarıya doğru şöyle az bir şey.
Sokağa, dışarıya mı? Gel söyle göster. Şurayı mı?
Şu tarafta durdurmanızı rica edeceğim hocam.
Ha, şurada. Peki.
Şu görmüş olduğumuz mavi tarafta hocam benim 3-5 tane tavuğum var.
Ha. Hı.
Ve Hint tavuğu denilen bir hayvan var. Dövüştürmüyorum. Onu dövüştürme şeyine karşıyım. Bu hayvanların kurk yatmasını seven bir insanım. Kapımda 30 tane, 20 tane gülük besleyen bir, hindi besleyen bir insanım. Hayvanlarla ilgilenmeyi, gezmeyi, takip etmeyi seven bir insanım.
O yüzden koydum.
O yüzden taktım ve bu görmüş olduğunuz mavi tarafın arka tarafında kümesim var. Hayvanların yattığı yer. Oradaki yumurtalarım kaybolduğundan dolayı dedim ne götürüyor ne geliyor gidiyor dedim. Ve şu görmüş olduğunuz kameranın biri şuradaki.
O da onu gördü.
Direkt açıyı alıyor.
Sen de dedin ki arka tarafı gözetlemek için koydurdum. Şimdi kader misin, hasret misin, nesin bilmiyorum.
Evet.
O Zeki de değil bence zaten. Ümit sen de bu tehditlerine bir son ver. Çünkü canı yanan birisi var burada. Üstelik de yüz yüze baktığın birisi. Şimdi sana şunu söyleyeyim Hasret. Bu görüntüleri açacağım önümüzdeki hafta. O yüzden çık ortaya, gel buraya. Ne yapıyordun orada? El alemin evinden o çantalarla götürdüğün şeyler, paralar, efendim o araç, o aracı da bulacağız. Oradaki aracı park ettiğiniz yerde de kamera görüntüleri var. Bu Zeki'nin falan hepinizin yüzünü de açacağım. O yüzden gel buraya pazartesi günü o Zeki ile beraber bu adamın parasını mı, dizüstü bilgisayarını mı, telefonlarını mı ne getiriyorsan getir, burada konuşalım. Çünkü ben senin bu görüntülerini açtığımda seninle ilgili çok fazla şikayet gelecek, ihbar gelecek ve davalar açılacak. Bunu şimdiden söyleyeyim, sakın unutma. Ümit seni de araştıracağız. Bugüne kadar kimlerin bu şekilde canını yaktın? Bu adamdan da uzak dur. Gerçekten seninle ilgili de araştırma yapacağız. Kimlerin canını yaktınsa ortaya çıkacak.